Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bildiğiniz gibi konu başlıkları belli aslında. Günümüz göç yasası, Almanya'ya Türkiye'den yapılacak olan nitelikli kişilerin önünü açmak. Arkadaşlar, her defasında söylediğimiz gibi maalesef bazı YouTube kanalları ve Almanya'daki bazı haberciler, Türkiye'dekiler de buna eklendi. Yasayı yanlış anlatarak insanlara maalesef yanlış bilgi veriyorlardı ve konsolosluk düğmeye bastı. Türkiye'deki yetkili mer- merkezler, yetkili makamlar, Alman konsolosluğu başta geliyor. Bu konuyla ilgili ciddi bir açıklama yaptı arkadaşlar sosyal medya kanallarında. Dediler ki bu yasa hakkında, yani mevcut durumun güncelliği hakkında verilen hiçbir bilgi doğru değildir. Özellikle turist vizesiyle ülkeye girerek herhangi bir niteliği tanınmamış birinin daha önceden herhangi bir niteliği tanınmadıysa ülkeye girip statüsünü değiştirerek kalması mevcut yasayla mümkün değildir. Şimdi biz başından beri söylüyorduk. Diyorduk ki arkadaşlar, mevcut kurumların, yani hangi ülkeye gitmek istiyorsanız o kurumların e, resmi kanallarında ya da herhangi bir web sitesinde kendi sitelerine bağlı olarak bir paylaşım yapmıyorlarsa, bu paylaşımlarda sizin beklediğiniz cevapları alamıyorsanız ve bu cevapları size sırf reyting yapmak uğruna birileri sosyal medya kanallarında, YouTube'da, Instagram'da paylaşıyorsa onun altında bir şey arayın. Her zaman bizim söylediğimiz bir şey var. Bedava peynir sadece fare kapanında olur. Maalesef yasayı yanlış yorumladıkları için biz kendilerini de uyarmıştık aslında bu konuda. Elimizden gelen desteği de aslında kendisine vermeye çalıştık. Yanlış verdiği bilgileri de e, kendisine düzeltmesi için e, bildirimlerde bulunmuştuk. Kendisi de bunu yalanlamayacaktır zaten. Kimden bahsettiğimizi siz çok iyi biliyorsunuz. Kötü bir niyetli bir insan olduğunu zannetmiyorum ancak bilmediği bir kulvarda bilmediği konuyla ilgili bir yayın yapmaya çalıştı. Sırf reytingi çok fazla olduğu için. Çok önemli bir konu olduğunu unuttu. İnsanların hayalleriyle ilgili bir çalışma yap, yapıldığını, insanların gelecekleriyle ilgili atacak, atacakları adımlara aslında e, yanlış bilgi vererek zarar verdiğini muhtemelen şimdi fark etmiştir. Bu çok ciddi bir konu. Dolayısıyla biz burada her zaman söylüyoruz ve söylemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar, mevcut yasa neyse şu anda o geçerli. Yeni yasa evet resmi gazetede yayınlanmadan önce hiçbir şekilde yürürlüğe girmedi. Cumhurbaşkanı dahi henüz imza atmadı Almanya'da. Dolayısıyla burada Resmi kanallar artık bu yasa kullanılabilir, işlem alınabilir dediği an itibariyle hangi konular geçerliyse o konularla ilgili biz zaten gerekli bilgilendirmeleri zamanı geldiğinde yapacağız. Dün baktık ki birçok U dönüşü yap-, yapılmış. Sosyal medya kanallarında biz zaten biz böyle anlatmıştık. Ancak şöyle anlaşıldı. Bizi anlayan bir kitle var, anlamayan çok büyük de bir kitle var. Bize küfrediyorlar gibi yorumlar yapılmış. Ee, bence en büyük erdem hatadan dönülmektir arkadaşlar. Yani deyin ki ya ben yanlış anlattım, bugün gelebilirsin dediğim konularda ben yanlış bilgi verdim. Türk halkının maalesef bunu yanlış anlamasına sebebiyet verdim. Özellikle onlardan özür diliyorum diyebilir bu arkadaşımız. Ancak pek zannetmiyorum bunu yapacağını. Bunu yaparsa da kendi kitlesine bence çok büyük bir değer katmış olur. yüz binin üzerinde bir kitleye sahip. Evet, biz küçük bir kanalız ama işimizi doğru yapan bir kanalız. Yani kanaldan ziyade biz bir şirketiz. Yeni kurulmuş bir şirket de değiliz. Uzun zamandır bu işi yapıyoruz ve başarı oranımız yüzde yüz şu anda. Ee, bunun sebebi de işimizi severek ve gerçekten kendi yakınımızın bir dosyasını ele almış ve yapıyormuş gibi hazırlıyoruz her dosyayı. Dolayısıyla biz burada gönlümüz rahat, çok rahat bir şekilde yola çıkıyoruz. Şimdi önümüzde çok uzun bir zaman var. Yani bu yasanın yürürlüğe girmesi, yani mevcut yasanın üstüne gelecek olan düzenlemenin yürürlüğe girmesi biraz zaman alacak. Dolayısıyla arkadaşlar kimsenin kendi kanalı üzerinden resmi kanallar eğer bilgi paylaşmadıysa verdiği bilgiye eğer araştırmadıysanız dikkat etmeyin ve bu konuda yola çıkmayın. Bildiğiniz gibi insanların bu konuda iştahları kabarıyor. Büyük paraların döndüğünü düşünüyorlar. Evet, kendilerinde de bunu gördük. Danışmanlık şirketlerine gitmeyin, paranızı kimseye vermeyin diye defalarca yayın yaptı. Arkasından danışmanlık şirketi kurdu, büyük sermayeli kurdum dedi. Ve arkasından ne yaptı? İnsanlara doksan dakikalık bir e, sesli iletişimle otuz yedi bin T L'ye bir paket oluşturdu. Yani burada ne demek oluyor? Siz başkasına para kaptırmayın, bana verin o paraları, ben yiyeyim demek oluyor. Yani aslında olay bu değil. Biz insanların sizin paranızı yemesini istemiyoruz arkadaşlar. Net bir şekilde söyleyelim. Biz zaten şu anda yeni başvuru alamıyoruz. Neden? Çok fazla talep gördüğümüz için. Mevcut referanslarla gelen insanlara destek olmaya çalışıyoruz. Size diyoruz ki doğru bir danışmanlık şirketinden hizmet alırsanız yolunuz açık olur. Eğer siz ben evrak konusunda, evrak hazırlama konusunda profesyonelim. Her konuda kendi hazırlıklarımı çok rahat bir şekilde yapabilirim. Almanca'ya da çok iyi hakimim. Kurumlarla iletişimimi çok iyi yapabiliyorum. Ve bütün süreci kendim yönetebilirim diyorsanız ve ben bu süreci başarıyla sonuçlandırırım diyorsanız zaten kendiniz yapabilirsiniz. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Ancak bizim bilgi vermek istediğimiz, bizim e, doğru yönlendirmek istediğimiz kitle tamamen şu. Vakti olmayan, Almanca bilgisi zayıf, hiçbir evrak yönetmeliğine, herhangi bir devlet kurumuyla herhangi bir çalışma yapmamış, daha önce buna benzer bir hiç evrak hazırlığı yapmamış ve riske girmek istemeyen insanların doğru bilgilendirilip yola doğru çıkmasının önünü açıyoruz aslında biz. Şimdi çok basit bir örnek vereceğim size. Bugün Schengen vizesi alırken bile çoğunluğu bir danışmanlık şirketi üzerinden işlem yapıyor. Sebebinin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Riske girmek istememek, zaman kaybı yaşamamak ve olası bir yanlış başvuruda red almamak için insanlar danışmanlık şirketlerine gidiyorlar. Evet, onlarda da bazen red alınıyor. Evet, doğru. Çünkü günümüz şartlarında Almanya Schengen vizesine, hatta Avrupa Birliği Schengen vizesine çok sıcak bakmıyor. Diyor ki benim işime yaramayacak hiç kimse gelmesin. Benim işime yarayacak olan kimse o gelsin, onunla birlikte çalışalım diyor. Haklılar, doğru. Dolayısıyla çalışma vizelerinde yüzde yüz başarı oranı elde ediyoruz. Sizlere tavsiyem şu yönde. Bundan sonraki yayınlarımızda da bunu anlatmaya devam edeceğiz. Mevcut yasa diyor ki denkliğinizi yapın, işinizi bulun ve eğer ailenizle birlikte geleceksiniz seksen bir A ikamet yasasına göre başvurunuzu gerçekleştirin. Sonrasında da vizenizi alıp buraya gelip çalışmaya başlayın. Mevcut yasa bu arkadaşlar. Değişmedi. Mevcut yasayla herkes gidebiliyor. Sadece dikkat etmeniz gereken konu şu. Herkesten kastım da şu, yanlış anlaşılmasın. üç yıllık, iki yıllık çıraklık eğitim merkezinden bir eğitim alarak kalfalık belgesine sahip olmuş kişiler. Bunun arkasında yine eğitim alarak ustalık belgesini tamamlamış olan kişiler ya da meslek lisesi mezunları, meslek yüksekokulu mezunları, ön lisans mezunları, lisans mezunları. Bunların zaten kapısı açık. Çok ilginç bir detay daha vermek istiyorum arkadaşlar. Eğer belli bir maaş kriterini yakaladıysa kişi, herhangi bir belgeye sahip değilse, bakın burada çok önemli bir detaydan bahsediyorum. Herhangi bir mesleki belgeye sahip değilse, ancak sigorta geçmişinde üç yıldan fazla e, mesleğiyle ilgili tecrübesini gösterebiliyorsa kişi ve dediğim gibi en önemli, en önemli kısmı bu. Belli bir maaş baremini yakaladıysa, mevcut yasadan bahsediyorum bu arada, yeni çıkacak yasadan bahsetmiyorum. O da gidebiliyor arkadaşlar. Bakın o da gidebiliyor. Ancak gelirli, belirli şartları sağlaması gerekiyor. Bu nedir? Ee, Bluecard şartları. Şimdi herkes şuna takılıyor. Sadece lisans mezunları Bluecard yapabilir diye takılıyor. Hayır. Bütün meslek grupları, her elindeki mesleki belgeleri olan herkes Bluecard yapabilir. Gerekli olan maaş baremini yakalamak koşuluyla. Bakın bu çok önemli bir konuydu. Bunu kimse anlatmadı bugüne kadar. Ben buradan vermek istiyorum. Onun dışında hiçbir mesleki belgesi yok. Yine o belirli maaş şartını yakaladı. S G K hizmet dökümünde de bunu beyan edecek şekilde bir geçmişe sahip. O da Blue Card'la Almanya'ya çok rahat bir şekilde gidebiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu yayını çok fazla uzun tutmak istemiyorum.
E, dolayısıyla canlı yayın yapmaya da devam edeceğim. Geçen en son yaptığımız, ilk ve son yaptığımız canlı yayınımızda kameranın azizliğine uğramıştık. İlk tecrübemizdi. Bununla ilgili ciddi bir hazırlık yaptım. Ee, biraz daha iyileştirdim diyelim. Profesyonel bir şekilde olmasa da e, bundan sonraki canlı yayınımızla ilgili de bilgilendirileceksiniz. Şimdiden hepinize tekrar kolaylıklar dilerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.